Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun 3. toplantısında rakam açıklayan TÜİK tartışmalara neden olmuştu arkadaşlar. Biliyorsunuz Asgari Ücret Tespit Komisyonu 4 defa toplanacak demiştik. 3. toplantı TÜİK'in sunduğu bir işçinin aylık ihtiyaç duyduğu kalori miktarı hesabından doğan 2792 TL'lik asgari ücret önerisiyle gerçekleşti arkadaşlar. Aslında bu rakam tam olarak asgari ücretin belirlendiği anlamına gelmiyor. Biliyorsunuz TÜİK hafif, orta ve ağır işlerde çalışan işçiler için aylık gereksinim duyduğu miktarı İşçi ve İşveren Konfederasyonu'nun önüne sunuyor. İşçi ve İşveren Konfederasyonu bu rakamlar aralığında bir rakam belirleyerek pazarlıklara başlıyor arkadaşlar. 2792 TL rakamı ağır işlerde çalışan işçilerin aylık gereksinim duyduğu miktar arkadaşlar. Türkiye İstatistik Kurumu asgari ücretle ilgili yapılan hesaplamaların teknik bir işlem olduğunu ve hesabın bir işçinin ihtiyaç duyacağı aylık toplam harcama gereksinimini gösterdiğini belirtiyor. Ne asgari ücret ne de asgari ücret artış oranı TÜİK tarafından belirlenmemekte ve önerilmemektedir diyor arkadaşlar. Biliyorsunuz Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun 3. toplantısından itibaren gerek görsel medyada gerek yazılı medyada asgari ücret belli oldu, 2792 TL oldu gibi açıklamalar oldu, haberler geldi. TÜİK de tam tersine biz asgari ücreti belirlemiyoruz, biz öneri sunuyoruz diyor arkadaşlar. Burada kendini bir nevi aklamaya gidiyor diyebiliriz. TÜİK bekar bir işçinin asgari geçim tutarının ağır işlerde çalışanlar için 2792 lira, orta nitelikteki işlerde çalışanlar için 2507 lira, hafif işlerde çalışanlar için 2339 lira olarak hesaplıyor. TÜİK'in hesaplaması ekonomik gerçekleri yansıtmaması nedeniyle tepkilere neden oluyor. Kurumdan asgari ücret hesaplama yöntemine ilişkin açıklama geldi arkadaşlar. TÜİK ne asgari ücret ne de asgari ücret artış oranı TÜİK tarafından belirlenmemekte ve önerilmemektedir diyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nca Asgari Ücret Tespit Komisyonu aracılığıyla ücretlerin asgari sınırların en geç 2 yılda bir belirleneceği belirtilmektedir. Asgari ücret yönetmeliği ile kanunun 39. maddesine göre düzenlenmiş ve bu maddeye göre komisyon 15 üyeden oluşmaktadır. Bu üyelerden 5 tanesi devlet temsilcilerinden oluşmaktadır. Türkiye İstatistik Kurumu bu daimi temsilcilerden bir tanesidir diyor arkadaşlar. Yani biz bu rakamları açıklarken aslında devlet temsilcisi olarak bir öneri sunmak için açıkladık diyorlar arkadaşlar. Sonuç olarak TÜİK çerçevesi, içeriği ve metodolojisi belirlenmiş olan teknik bir hesaplama yapmaktadır diyor. Bu hesap bir işçinin ihtiyaç duyacağı aylık toplam harcama gereksinimini göstermektedir ve bu çalışmanın sonuçları komisyona sunulmaktadır. Ne asgari ücret ne de asgari ücret artış oranı TÜİK tarafından belirlenmemekte ve önerilmemektedirler diyor arkadaşlar. Videomuzun başında da belirttiğimiz gibi tamam sen asgari ücreti belirlemiyorsun ve önermiyorsun ama senin sunduğun rakamlar sonucunda asgari ücret açıklanıyor. Senin sunduğun rakamlar sonucunda TİSK, işveren tarafı ve hükümet tarafı asgari ücret rakamını belirliyor. Umuyoruz Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun 4. toplantısında artık tam rakam açıklanır. Umuyoruz işçi, işveren ve hükümet temsilcileri ortak bir paydada buluşur. Asgari ücret 3500 TL'ler civarında açıklanır arkadaşlar. Bizim temennimiz, beklentimiz bu yöndedir. Umuyoruz müjdeli haberi kanalımızda sizlerle paylaşacağız. Aşağıdaki yorum bölümünden TÜİK'in açıklaması hakkındaki düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz.